Günaydın dostlarım, günaydın. Yurtta bir pazar gününe, benimle bir pazar gününe hoş geldiniz. Sabah kalktım, bu şeyleri değiştireceğim. İşte çarşaflarımı yıkayacağım. Hafta içerisinde kullandığım kıyafetleri falan yıkayacağım. Ama çarşafları değiştirirken gösteremedim çünkü bir yandan kafam reel çekiyor, bir yandan da buraya çekiyorum. Ama şimdi sizinle işte eşyaları toplayacağız. Hani yıkay... Dur, şu kamerayı düzelteyim bir saniye. Eşyaları toplayacağız. Şu an saat on buçuk civarında değil mi? Umarım aşağıdaki çamaşır makineleri boştur. Yoksa zor oluruz yani. Çünkü ona göre kafamda ayarlamıştım. Nevresimimi yıkayacağım. Yani yorgan kılıfını yıkamayacağım. Zaten o çok kirlenmez diye düşünüyorum. Ama yastık kılıfını yıkayacağım. Haftada bir değiştirmek lazım. Hatta yapabiliyorsanız iki üç günde bir değiştirin. Sivilce açısından önemli. Bir de iç çamaşırlarımı falan yıkayacağım işte. Zaten çok fazla çamaşırım birik, birikmedi. Yani çok fazla kıyafet birikmedi bu hafta. Zaten böyle bir poşete toplamıştım. İçinde renkliler var. Umarım beyazlarla yıkıyorum diye bir şey olmaz. Şunu da yıkayayım. Şu ikisini de yeni almıştım. Bunları da hemen atalım, yıkansın. İşte bunlar bir ilk defa yıkanacağı için, iki koyu olduğu için renk salmasından çok korkuyorum. Çok şükür ki kazasız belasız atabildim kıyafetlerimi. Ben bulamamaktan çok korkuyordum boş çamaşır makinesi ama şurada da varmış yani. Gerçi şu çalışıyor mu bilmiyorum ama ben attım şu an. Karmada attım. Annemi arayarak tabii kırk kere sordum. Karmada bir buçuk saat dönsün bakalım. Şu an yıkıyor. Şimdi odaya gireceğim. Birazcık masamın üstünü toplayayım. Tam bir pazar rutini aslında. Sabah kalktım. Çamaşırlarımı yıkadım. Şimdi odamı toplayacağım. Ondan sonra güzel bir kahvaltı. Belki kahvaltı için dışarı çıkarız. Biraz yürürüz. Ondan sonra kahvaltı yaparız. Yani öyle bir planım var. Şimdi ben çantamda ne var videosunu editledim ve onu attım şu an YouTube'a. on iki buçuk oldu saat. Onu eğer izlemediyseniz gidin izleyin. Reel'ını da paylaşmıştım zaten. Şu an aşırı acıktığım için gidip kahvaltı etmek istiyorum. Odayı üstün körü toparladım. E canım güzel bir kahve çektiği için gideceğim, kahve alacağım. Giyinip çıkacağım. Hem de yürüyüş olsun. Bir temiz hava alayım. Şimdi gidip çamaşırları kurutma makinesine atalım. Bitmiştir çamaşır makinesi bence. Ben attım kurutmaya. Hemen kurutmaya başlıyorum. Ekstra kuruluk modunda. Bunu da annemden öğrendim tabii ki de. Çünkü annem olmasa bir hiçim. Bunu hep söylüyorum biliyorsunuz. Başla... Ay. Makineler niye böyle?
Çıktım ve şu havanın güzelliğine bakın. Esiyor ama böyle o kadar üşüten bir esinti değil. Çok güzel bir sonbahar havası var. Ekim ayını çok severim. Kasım ayını da severim çünkü doğum günüm. Şimdi gideceğim ve kahve alacağım dediğim gibi. Bir de biraz böyle yürüyeyim. Yavaş yavaş gideceğim. Ya okulun etrafını dönsem mi dönmesem mi bilmiyorum. Yani bir reel yetiştirmem gerektiği için saatte çok gecikmemem gerekiyor. Ama biraz fazla yürüyebilirim. Gidelim şimdi güzel bir kahve alalım. O kadar güzel bir hava var ki bunu kırk beşinci kere söylüyorum ama. Ben var ya sözde kahvaltımın çoğunu kahveyle yapacaktım. Ama ben kahvenin çoğunu bitirdim. Şimdi ne yapsam ne etsem bilmiyorum. Hiç odaya giresim yok. Dışarısı çok güzel ama acıktım da. Ya ben aslında sahile inmek istiyorum. Denize inmek istiyorum. Yanıma hiç para falan almadığım için şu an para çekmeye geldim. Deniz kenarına iniyorum. Yapacak bir şey yok. Hayat bazen böyle ani kararlar vermek gerektirir. Anlık bir hışımla Sarıyer sahile indim ve şu an kahve eşliğinde biraz Nilüfer dinleyip yürüyeceğim. Bir, bir yarım saat, bir saat kadar. O kadar güzel bir hava var ki iyi ki inmişim. Telefonumun şarjı çok az. O yüzden internetimi kapatacağım. Yürüyeceğim sadece. Geldim yurda ama o kadar acıktım ki böyle göz altlarım falan morardı kesin çünkü enerjisiz kaldım. Gideyim artık yemek yiyeyim. Ben şimdi yemeği ısıtmaya koydum. Ee, biber dolmasını. Sonra taze fasulyeyi koyacağım. Bir taze fasulye bir de biber dolması yiyeceğim. Bugün Koç dolunayı. Şimdi sizinle dolunaya bakmaya gidiyoruz. Normalde bizim için birazcık zor. Yani ben akrep burcuyum. Akrep burçları için biraz zor geçecek bir dolunay ama ben bütün dolunayın kötü enerjisini gönderiyorum ve bir şeyleri, yani kötü şeyleri kapatıp yeni başlangıçları şey yapıyorum. Yani dolunayda aslında şu tarz bir, bir yaklaşımda olmak lazım. Hani şu ana kadar olan kötü şeylerin son bulması. Hani bir şey doldu, bitti. Onun vakti bitti, onu salıcı. Allah'ım bu ne? Bu ne? Şuna bakın.
Falan filan çıktım. Ah dedim, bir hava bir güzel. Neyse dedim, kendini havanın güzelliğine kaptırma. Pazar gününü bitirmek üzereyiz. Ben klasik pazar günü yaptığım maskemi yaptım. Aslında keşke nemlendirici maskem olsa da bunu uyguladıktan sonra ve duştan çıktıktan sonra bir de onu uygulasam ama şu an daha kağıt maskeleri almadım. Alacağım Missha'dan. Ee, şimdi benim bu kullandığım maske Skin Food'un Egg White maskesi, yumurta beyazı maskesi. Bu hem renk eşitsizliklerini dengeliyor, hem cildinizi pürüzsüz yapıyor, böyle gözenekleri derinlemesine arındırıyor, hem de haftalık bakımınızı yapmanıza yardımcı oluyor. Ben bunu gerçekten bir buçuk yıldır kullanıyorum. Bitti bitecek ama hala en az beni bir iki üç hafta daha götürür diye düşünüyorum. Çok bereketli bir maske. Asla bitmiyor. Ve gerçekten çok etkili. Ben inanamıyorum bu maskenin bu kadar uzun süre dayandığına. Şimdi oda arkadaşım odada yokken size rahatça şeyi anlatayım. Nasıl bir bakım yapacağımı. Şimdi ben yüzümü yıkadıktan sonra e, tabii ki duşta hani kendi yüz yıkama jelimle de yıkayacağım. La Roche'un yüz yıkama jelini kullanıyorum. Ondan sonra cildimin böyle gözenekleri tamamen açılmışken yani buharla birlikte bu The Purest'ın yağlı ciltler için olan ve salisilik asit içeren serumunu uygulay-, serum değil bu. Toniğini uygulayacağım. Bunu uyguladıktan on dakika sonra da gözenek küçültücü, gözenek sıkılaştırıcı Pure Tightening diye geçen e, Luvit markasının bir serumunu uygulayacağım. Onu da hemen gösteriyorum. O serum da bu. Sonra bunu uyguladıktan sonra yüzümü çok azıcık ıslatacağım. Bunun emilmesini bekliyorum. Emildikten sonra da yüzümü çok azıcık ıslatıyorum ve üzerine hyaluronik asit uyguluyorum. Yani hyaluronik asit içeren serum uyguluyorum. Hatice'm söylemişti. Bunu suyla beraber uygulamanız gerekiyormuş. Yoksa hani yeterli verimi alamazmışsınız. O yüzden nemli cilde uygulamanız gerekiyormuş yani. Sonra bunu uyguluyorum. Bu zaten benim cildimi bayağı toparlıyor bu söylediklerimin hepsi. Ee, bayağı da güzel bir bariyer oluşturmuş oluyor herhangi bir şeye karşı. Bir de üstüne La Roche'un bu Effaclar Duo'sunu uyguluyorum. Bu benim cildimdeki sivilcelerin neredeyse çoğuna iyi gelen bir e, bakım kremi diyeceğim buna. Ne olduğunu tam bilmiyorum çünkü nemlendirici değil, sivilce geçirici bir ilaç değil ama bakım kremi. Bu da bayağı iyi geliyor. Benim cilt bakım rutinim aynen bu şekilde. Hani ara sıra bir şeyler ekliyorum, çıkartıyorum ama çok uzun zamandır, hani bayağı bir aydır bu şekilde yapıyorum. Gerçi bu e, yağlı ton, yağlı ciltler için olan toniği son bir haftadır falan kullanıyorum ama bunları çok uzun süredir kullanıyorum ve çok memnunum. Hani bundan üçüncü şişem. Bunu daha ilk defa deniyorum. Bunun The Ordinary markasındaki serumunu denemiştim. O da güzeldi ama o buna göre daha pahalıydı. Bu bayağı ona muadil ve gay- gayet uygun fiyatlı. Öyle şimdi yüzümde bu on beş dakika falan dursun. Ben gideyim şu çıkardığım çamaşırları tekrardan kurutma makinesine atayım. Çünkü bir türlü kurumadı. Kurutma makinesinde hata, yani problem var şu an bence. E, çünkü atıyorum atıyorum kurumuyor ve artık kuruması gerekiyor iç çamaşırlarımın. Hani ya şeyi serdim. Yatağımın çarşafını falan serdim ama hani o kuruyabilirdi yani, daha aç, açtığım için kurudu ama iç çamaşırları hala kurumadı.
Neyse, şimdi gideyim, ondan sonra da banyoya gireyim. Banyodan sonra görüşürüz sizinle. Bunları yaparken sessizce çekerim zaten. Ondan sonra da artık bir şeyler izleyip yatacağız. Bir de planlam var. Hani haftamın planı. Şimdi başımda pek bir şey değişmese de ben banyodan çıktım dostlarım. Saat on iki buçuk oldu ve artık bu videoyu kapatma vakti geldi. Benimle pazar gününe ortak olduğunuz için çok teşekkür ederim. Şu an günü bitirmeden önce yapmam gereken tek şey haftamı planlamak kaldı. Haftamı güzel, güzelce planlayacağım. Haftalık neleri hedeflediğimi, neleri istediğimi yazacağım. Ajandada bana sorulan sorulara cevap vereceğim. Bunu eğer merak ediyorsanız Instagram hesabımdan bulabilirsiniz ayrıntılarını. Benimle dediğim gibi pazar günü ortak olduğunuz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Aşağıya mutlaka benden ne tarz içerikler istediğinizi yazın ki ona göre çekebileyim. Öyle, sizi seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.
When love comes in.